Saniye, bir saniye. Tamam. Buyurun başlayabiliriz.
Sayın milletvekillerim, sayın il başkanım, sayın belediye başkan adaylarım, değerli basın emekçi dostlar, kıymetli E Y T'li dostlar, Adana E Y T grubu olarak basın açıklamamızı kamuoyuna duyuruyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda geriye, geriye ve halkın zararına işletilen dört bin dört yüz kırk yedi nolu kanunla emeklilik hakkı gasp edilen milyonlardır. E Y T yasası dışında dünyada geriye ve halkın zararına işletilen başka bir kanun yoktur. Ve bu anayasada evrensel hukuklara da aykırıdır. E Y T aileleriyle on beş yirmi milyon oy potansiyeline sahip Türkiye'nin en geniş sivil toplum yapılanmasıdır. Yaşanan süreçte AK Parti hükümeti E Y T'yi iki bin yedi seçim beyannamesine koymuş, iki bin on ikide Başbakan Sayın Erdoğan bir grup E Y T'li arkadaşlarımızla görüşmesinde E Y T'li kardeşlerimize sizleri I M F mağdur etti, biz bu sorunu çözeceğiz demişti. M H P özellikle yirmi dört Haziran seçimi öncesinde seçim beyannamesine koyup sürekli söz vererek yirmi dört Haziran'da E Y T'den oy aldı. M H P'li vekiller meclis Ekim ayında açıldığında E Y T müjdesi vereceklerini tüm mecralarda paylaştılar. Ancak E Y T'ye türemişler, fırsatçılar, çift dikiş, yük, boş işler gündemimizde yok denildi. Sayın Bahçeli on dokuz Mart pazar akşamı T V röportajlarında ise E Y T için sürekli erken emeklilik terimi kullanarak algı yaratmaya başladı. Ayrıca ülkenin bu süreçte E Y T'nin çıkması mümkün değildir dedi. Peki E Y T ne istiyor? E Y T asla erken emeklilik istemiyor. E Y T sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe giren tüm S S K, emekli sandığı ve Bağkurlu kaderdaşlarımızın işe girdiği şartlarda emeklilik hakkının iadesini istiyor. Yani kadın ve erkeklerde beş, beş bin prim günü, kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresi. A K P hükümetinden önce emekli aylık bağlama oranları yüzde yetmiş idi. bir on iki bin sekizde A K P hükümeti beş bin beş yüz on sayılı yasa ile emeklilik aylık bağlama oranlarını yüzde yetmişlerden yüzde yirmi sekizlere düşürdü. E Y T emeklilik A B O'nun eski haline getirilmesini de istemektedir. Dolayısıyla emekliler de E Y T'ye destek vermeli, E Y T'nin yanında yer almalıdır. Zira ülkemizde açlık sınırı iki milyon iki yüz T L civarındadır. Ortalama emeklilik maaşı bin beş yüz T L'dir. Açlık sınırının altında maaş kabul edilemez.
E Y T staj mağdurlarının da hakkını savunmaktadır. Staj S S K başlangıcı olmalıdır. Staj mağdurları da E Y T'lidir. Aylardır verdiğimiz onurlu mücadelede Millet İttifakı'nı kuran İYİ Parti ve C H P sürekli olarak yanımızda durdu. Mecliste önergeler, kanun teklifleri verdi. E Y T'nin sesini duyurdu. Genel başkanlar mecliste ve meydanlarda E Y T mağduriyetlerini tüm Türkiye'ye duyurdu ve haklarımızı savundu. E Y T Adana olarak yerelde, Adana'da hem İYİ Parti hem C H P'li il yönetimlerimiz, milletvekillerimiz ve Millet İttifakı belediye başkan adaylarımızdan çok destek gördük. E Y T için her partiden kaderdaşlarımız vardır. E Y T siyasi değil, siyaset üstüdür. Ancak E Y T sorunlarını yaratan siyasilerdir. Siyasiler de seçenler bizleriz. E Y T'liler olarak siyasi görüşler bıraktık. Bu seçimin kaderini E Y T belirti, belirtecek diyerek yola çıktık. Sayın Belediye Başkan ve Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Zeydan Karalar, Çukurova Belediye Başkan adayı Sayın Çoner, Soner Çetin, Sarıçam Belediye Başkan adayı Sayın Mehmet Koca, E Y T'ye verdikleri sonsuz destek için teşekkür ediyor ve Adana E Y T olarak diyoruz ki yanımızda olanın yanında olacağız. otuz bir Mart'ta sandıklara oy kullanmaya gideceğiz. Sandıkta tercihimizi elbette bize destek verenlerin yanında olacaktır. Adana Büyükşehir'i, Çukurova'yı, Seyhan'ı, Yüreği, Yüreğir'i, Sar Sarıçam'ı ve diğer ilçelerde E Y T'nin hep yanında olanlara, hep destekleyenlerin kazanması için oy kullanıp sandıklarda sahip çıkacağız. Teşekkür ediyorum.
Ufak bir soloda yanımızda olan
Söyleyelim mi?
Siz bilirsiniz de bu arkadaşlar, bu arkadaşlar Biraz öne çıksınlar.
Arkadaşlar söyledi yani. Biraz Şeyleri
Nereden geldiniz? Bir onu anlatın siz daha çok. Ha, şöyle geç, geç öne.
Gel.
Canlı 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 bizi gömüyorsunuz.
Hocam sen de siz konuşun. Evet.
Gömüyorlar.
Nereden geldiniz bir onu söyleyin bak.
Başka bir şey var mı?
Ahiretten mağdurlar mezarlığından geldik. Fakat bu dünyada tek isteğimiz emekli olmaktı. Onu da bazı insanlar elimizden aldılar. Yasalarla geriye doğru, yasaları geriye doğru işleterek ve e, yasala, e, hak ettiğimiz emeklilik hakkımızı elimizden gasp ederek maalesef bizi bu, bu hale getirdiler. Öbür dünyaya emekli maaşımızı alamadan göç etmiş durumdayız.
Evet.
Elimizden alınan haklarımızın iadesini istiyoruz. Biz emekliyi çoktan hak ettik. Her birimizin yaşı kırk yedi kırk sekiz. Ee, yirmi, yaklaşık otuz yıldır bu devlete prim ödedik. Şimdi iadesini geri istiyoruz. Erken emeklilik değil, bizim E Y T'nin açılımı erken emeklilik değil, emeklilikte yaşa takılma, yasaya takılmadır. Mağduriyetimizin iadesini
Evet, e, emeklilikte yaşa takılanların bu haklı ve onurlu mücadelesini destekliyoruz. Biz milletvekilleri olarak Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak elimizden gelen tüm gayreti gösterdik, göstermeye de devam edeceğiz. En son verdiğimiz kanun teklifi, bizim tarafımızdan verilen kanun teklifi de İktidar Partisi tarafından, milletvekilleri tarafından reddedilmiştir. Dolayısıyla E Y T'liler aslında şunu istiyor, arkadaşlarımızın da söylediği gibi geriye dönük kanunun işletilmemesini istiyor. Çalıştıkları emeklerinin karşılığını istiyor. Yani bir E Y T bize göre bir artık mağduriyet değil, mahkumiyet olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlarımızın bu mücadelelerin her zaman yanında yer alacağımızı ve en son amaçladıkları, hak ettikleri emekliliğe kavuşacaklarını, insanca yaşama, yaşamı hak ettiklerini düşünüyoruz. Tekrar kolay gelsin diyorum, başarılar diliyorum. Sağ olun.
Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Biz emekçilerin her zaman yanında olan bir partiyiz bildiğiniz gibi. Defalarca bunu gündeme getirmemize rağmen mecliste e, A K P ve M H P oylarıyla reddedildi biliyorsunuz e, emeklilikte yaşa takılanlar önergeleri. E, sizlere türedi diyenler, sizlere kıyak emeklilik istedi diyenler yirmi yedi Aralık'ta arkadaşlar milletvekili dahi olmayan bakanlara e, emeklilik, kıyak emeklilik e, kararnamesi çift dikiş diyenler, evet K Y K ile e, kendi bakanlarına kıyak emeklilik e, yasasını, kararnamesini çıkarmışlardır.
Çift dikiş. K Y K ile oldu zaten.
Bu kabul edilebilir bir durum. Emekçiden yana olmayanlara elbette siz zaten dersini sandıkta vereceksiniz. Hep beraber de bunun e, emeklilikte yaşa takılanların hakkını alması için mücadelemiz sürecek. Hiç merak etmeyin, arkanızdayız. Hak edenin yanındayız. Saygılar sunuyorum hepinize.
Evet. Değerli arkadaşlar, öncelikle bu haklı mücadelenizi kutluyorum. Çünkü Türkiye'de mücadele etmeden hak alınmıyor.
Hiç kimse Aa, bu, bunlar biraz sıkıntıya düşmüş veya haklarını geri verelim diye bir kavram yok. Elbette seçimlerde siyasetçiler vaatte bulunuyor. İşte yerel seçim yaşıyoruz. Seyhan adayımız işte çıkıyor kürsülere vaatlerini söylüyor. Büyükşehir adayımız keza öyle. Örneğin Zeydan Karalar diyor ki suyu yüzde otuz indireceğim, fiyatını düşüreceğim.
Kademeli olarak.
Velev ki indirmedi. beş sene sonra seçimler var. İnsanlar dönüp diyecek ya Zeydan Karalar sen böyle demiştin ama yapmadın. Değil mi? Evet. Siyasetin geçerli akçesi sandıktır, oydur. Ama bu oyu da bu kitleleri toplayan da vaatlerdir. O vesileyle biz Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on beşteki seçim beyannamemizde, geçen sene yirmi dört Haziran'daki seçim beyannamemizde ifade ettik. Dedik ki erken yaşta e, emekli yaşa takılanlar bir yasal düzenlemeyle o hakları geri vermesi gerekiyor diye söyledik. Bunu başka hangi partiler söyledi? İYİ Parti de söyledi değil mi?
Evet.
Başka?
M H P.
M H P söyledi.
Evet. Sözün arkasında durmadı.
Ama sonuçta, sonuçta bu partiler bu vaatleriyle oylarını aldılar, meclise yansıdılar. Sonra meclis biliyorsunuz işte beş gruptan on partiden kurulmuş halde ve doğal olarak da siyasi partiler seçim beyannamesinde söylediklerini yasal düzenlemeyle teklif olarak götürüyor. İşte herhalde e, emekli yaşa takılanlarla ilgili en çok e, teklif veren Cumhuriyet Halk Partisi. İşte Adana'dan Ayhan Barut verdi, biz verdik. Hemen hemen Orhan Sümer, e, Müzeyyen Hanım, yani bir başka arkadaşımız verse bile biz imza attık. Ama ne oldu? İYİ Parti destek verdi. H D P destek verdi. Kim destek vermedi? Milliyetçi Hareket Partisi. O zaman nedir? Bu seç, bu E Y T'nin durumu emeklilikte yasa takılanlar değil. Emeklilikte Milliyetçi Hareket Partisi'ne takılanlar. Bu durum budur.
Sandıkta gerekeni vereceğiz onun cevabı.
Bunun, bunun açık bir şekilde anlaşılması gerekiyor. Çünkü elbette herkesin bir siyasi görüşü var, siyasi fikirleri var, dünya görüşü var. Bunlar elbette olacaktır. Ama sonuçta siyaset de verilen sözlerin yerine getirilmesidir. O yüzden de bu haklı mücadelenizin sandıkta da karşılığının verilmesi gerekiyor. Çok anlamlı bir iş yapıyorsunuz. Buradan da diğer partiye gideceksiniz. Onu da biliyorum, İYİ Parti'ye. Ya da sizi kim kabul etse oraya gideceğinize eminim.
Tabii ki herkese kapımız
O, o
Yanımızda olanın yanındayız.
açık.
vesileyle, o vesileyle hiç kimse toplumu hor göremez. Ben yaptım oldu demekle olmaz. Ekonomik bir gerekçesi de yoktur. Çünkü E Y T'ye harcanan bedelin çok daha fazlası başka yerlere harcanıyor. Sarayın giderleri tek başına yeterli zaten. O yüzden de biz bundan sonra da yine sizlerin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Özellikle Adana milletvekilleri anlamında da bir bütünlüğümüz var. Yanınızdayız. Yolunuz açık olsun.
Artı vekilim çok daha fazla. Vekilim,
Ödediklerini istiyorlar.
Evet, evet.
Ödediklerimizi istiyoruz. otuz Verilen söz namustur vekilim.
Yanımızda olanın yanındayız.
Herkes sözünde dursun.
Yanımızda olanın yanındayız.
Yanımızda olanın yanındayız.
Yanımızda olanın yanındayız.
Teşekkür ederiz. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı'nın meydanlarda çıkıp ben erken emekliye karşıyım deyip toplumun kafasında başka şeyler oluşturmaya çalışıyor. Aslında bu bir erken emeklilik olmadığını kendileri de biliyor. Burada emekliye yaşa takılanların bir hak gaspı var. Bu verilecek bir lütuf da değil, hak gaspının sizlerin mücadelesi geri talep etmeniz. Bu anlamda biz hem biraz önce diğer milletvekili arkadaşlarımın da söylediği gibi Adana milletvekilleri ve Adana'daki tüm örgütlerimizle beraber ve belediye başkan adaylarımızla beraber emekli yaşa takılan arkadaşlarımızın haklı mücadelesi de yanında olduğumuzu belirtir. Bundan sonraki süreçte de üzerimize ne düşerse hem milletvekillerimize hem tüm örgüt temsilcilerimize yanınızda olduğumuzu belirtir, saygılar sunarız. Haklı mücadelenize başarılar. Buyurun Sayın Başkanım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Gerçekten siyasi parti olarak biz her zaman emeğin yanındayız, emekçinin yanındayız, haklı mücadelenin yanındayız, hukukun yanındayız. Bunun örneklerini milletvekili arkadaşlarımız da ifade ettiler. Ve kamuoyu da biliyor ki bunun sayısız örnekleri var. O nedenle sonuna kadar haklı mücadelenizin yanınızda olacağız. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdürmenize her türlü desteği de vereceğiz. Böyle bir çalışma içerisinde olduğumuz için biz de çok mutluyuz, yanınızdayız. Çok teşekkür ederiz.
Başarılar dilerim başkanım.
E Y T kader değildir.
Tüm arkadaşlarımıza başarılar dileriz.
E Y T hakkımız, söke söke alırız.
E Y T
Hakkımız söke söke alırız. E Y T hakkımız söke söke alırız.
Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a. Çıksın artık bu yasa. Çıksın artık bu yasa. Çıksın artık bu yasa. Çıksın artık bu yasa. Çıkacak bu yasa. Çıkacak bu yasa.